Herkese tekrar merhaba. Bugünün gündemi pazartesi günü itibariyle işverenlerimizin nakdi ücret desteğine müracaat edip etmeme konusunda yaşadığı ikilem ne yazık ki. Birçok firma kısa çalışma ödeneğine müracaat etmesine rağmen bugün itibariyle hala daha olumlu bir cevap alamadı. Olumlu cevap alamamakla birlikte kısa çalışma için pazartesi günü de nakdi ücret desteğine Nisan ayı ile ilgili müracaat edilebilmesi için son gün. İşverenlerimizin kafasında şöyle bir soru işareti var. Ben pazartesi günü bu müracaatı yapmazsam Nisan ayı ile ilgili ücretsiz izin nakdi desteğinden yararlanma hakkımı kaybetmiş olur muyum? Birincisi, böyle bir hak kaybı söz konusu olmayacak. Sadece pazartesi gününe kadar yapılan bu müracaatlara ilişkin ödemeler 8 Mayıs tarihi itibariyle gerçekleştirilecek. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıklamış olduğu İşsizlik Sigortası Kanunu geçici 24. maddesi kapsamında yapılacak nakdi ücret desteği uygulamasına ilişkin usul ve esasların detayına baktığımızda bizim Mayıs ayı sonuna kadar süre içerisinde bu nakdi ücret desteği ile ilgili başvuru ve müracaatımızı yapabilme hakkımızın olduğunu görüyoruz. Bu şekilde eğer pazartesi günü müracaatınızı yapmazsanız Mayıs ayının sonuna kadar bu müracaatı yine yapma hakkınız var. Bununla ilgili ödemenizi Haziran ayının 8'inde alacaksınız. Şimdi bu müracaat kısa çalışma için müracaat eden iş yerlerinde pazartesi günü bu müracaat yapılmalı mı yapılmamalı mı? En büyük soru bu. Bize sorarsanız bu müracaatı yapmamalısınız. Çünkü kısa çalışma ödeneğinin çıkması halinde size daha sonra pazartesi günü bu müracaatı yaptıktan sonra acaba bu pazartesi günü yaptığınız müracaata ilişkin ödenecek nakdi ücret desteği işverenden faiziyle birlikte geri mi alınacak? Yoksa siz nakdi ücret desteğine müracaat ettiniz diye kısa çalışma ödeneğiniz red mi edilecek? Bu konuda ne yazık ki hiçbir bilgimiz yok. Her iki müracaatı da işveren yaptığı için bize sorarsanız eğer nakdi ücret desteğine müracaat edecekseniz mutlaka kısa çalışmadan vazgeçtiğinize dair bir dilekçe verin. Ancak ekonomik olarak bize ne getirecek diye bakıyorum nakdi ücret desteği ile ilgili. Zaten ayın 16'sına kadar, Nisan'ın 16'sına kadar nakdi ücret desteğinden yararlanma şansınız yok. Ayın 17'si ile 30'u arasında 14 gün için günlük 39 lira 24 kuruştan yardım almanız 550 lira size bir nakit yardımı getirtecek. Bunun karşılığında neyi feda edeceksiniz? Belki de risk ediyorsunuz. Kurum, sen zaten iradeni ortaya koydun, nakdi ücret desteği istedin, kısa çalışmadan vazgeçtin derse 30 günlük kısa çalışma ödeneğinden vazgeçmiş olacaksınız. Diğer aylarda 1100 lira yerine 1700 liralık ücret desteğinden mahrum olacaksınız. O yüzden bu 550 lirayı almak yerine bence ki önümüzdeki haftanın sonuna kadar ya da en geç Mayıs'ın 10'una kadar genel olarak büyük bir kısmının firmaların Kısa çalışma ödeneğinin olumlu ya da olumsuz sonuçlandığını göreceğiz. Arkasından da biz olumsuz sonuçlanan kişilerle ilgili Mayıs ayının sonuna kadar ücretsiz izin desteği ile ilgili, nakdi destekle ilgili müracaatlarımızı yenileyebiliriz. Bizim konuya ilişkin yorumlarımız bu şekilde. Umarım sizlere faydalı olabilmiştir. Görüşmek üzere.